Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. An itibariyle Sağlık Bakanlığı işçi alımı kura çekimleri başlamış oldu. Aydın iliyle başladı. Aydın ilinden sonra Elazığ, Erzincan, Gaziantep, Mersin, İstanbul, Kahramanmaraş, Ordu, Rize, Samsun ve Şanlıurfa ili çekilmiş olacaktır. Bugün itibariyle hepsi tamamlanacaktır. Tamamlandıktan sonraki süreçte kura işlemleri bittikten sonraki aşamada saat on yedide işçi sonuç sağlık nokta gov nokta tr adresi üzerinden bizlerin karşısına çıkarılmış oluyor. Canlı yayın linkini yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla oradan izleyebileceksiniz arkadaşlar. Eğer kaçırdıysanız da zaten bugün itibariyle saat on yedide yine işçi alımı sonuç linki üzerinden de sizler sonuçlarınıza bakabileceksiniz arkadaşlar. Sonuçlar yayınlandığı takdirde isim listesinde sizlerin karşısına çıkarmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm işçi alımlarından, diğer farklı atamalardan, tercih işlemlerinden en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve şu an itibariyle artık hak eden ve en çok ihtiyacı olan kazanır diye umut ediyorum arkadaşlar. Tekrar her şey gönlünüzce olsun. Canlı yayın linkini yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla oradan erişim sağlayabileceksiniz. Şu an için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.